GÜLTENLE Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte midye poğaça yapalım istedim. Malzemelerimiz 5,5 su bardağı un, bir tane yumurta akı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, 2 yemek kaşığı toz şeker. Şimdi önce 2 su bardağı da ılık su. Önce mayamızı koyalım. Şekerimizi de koyalım. Ve 2 su bardağı ılık suyumuzu koyalım. Mayamızın aktifleşmesini sağlayalım. Biraz böyle karıştıralım. Daha sonra sıvı yağımızı arasına sürmek için de hamurumuzun 50 gram margarin, 1 çay bardağı da sıvı yağ karıştırdım, erittim. Burada soğumaya bıraktım. Yumurtanın beyazın, yumurtanın sarısını da üzerine sürmek için kenara aldım. Ve peynirimiz var, beyaz peynir. 100 gram da beyaz peynirimiz var. Mayamız eridi. Şimdi sıvı yağımızı, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, yumurta akımızı, bir yumurta akı sarısının üzerine sürüyoruz. 5,5 su bardağı, 5 su bardağı da unumuz var. Unumuzu yine her zamanki gibi kontrollü döküyoruz. Tuzunu biraz unu koyduktan sonra ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı da ben çay kaşığı da koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra hiç dinlenmeden hemen 10 parçaya böleceğiz. 10 beze yapacağız. Midye poğaçamız nasıl olacak bakalım.
Yumuşak bir hamur olacak. 10 beze yapıp aralarını yağlayıp üst üste koyacağız. 5-5. Daha sonra da açacağız. Bazı videoların altında görüyorum. Arkadaşlar şey yazıyorlar. Su bardağı diyorsunuz, çay bardağı diyorsunuz ama bardakların ölçülerini söylemiyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar, sizin kullandığınız bardağınızın ölçüsü neyse sizin yaptığınız üründe o ölçüde olur. Hamurumuz hazır oldu. Şimdi 10 eşit parçaya böleceğiz. Gördüğünüz gibi güzel bir hamur oldu. Şimdi de mayalanmaya başladı. Mayalanmadan hemen 10 parçaya ayıracağız. Şunları kenara alayım. Evet, şimdi 10 bezeye ayırıyoruz. Bezelerimizi hazırladık. Şimdi açıp yağlayalım biraz. Bu kadar açmamız yeterli. Hamur çok güzel. Elimde yaparken bile kabarıyor. Evet.
Şekline o kadar takılmayın arkadaşlar. Daha sonra yine açacağız. Her katını böyle yağlayıp toplanıyor zaten gördüğünüz gibi. Bunu da yapalım. Şimdi üzerini kapatacağız. 20 dakika, yarım saat hamurlarımızı dinlendireceğiz. Ağzını güzelce kapatıyoruz. 20 dakika, yarım saat hamurumuzu dinlendireceğiz. Hamurumuz mayalandı. Çok güzel de kabardı. Şimdi hamurlarımızı alıyoruz. Maşallah. Böyle çeke çeke inceltiyoruz hamurumuzu. Evet. Sarıyoruz. Çekip kenara koyuyoruz. Ne kadar inceltirsek o kadar kat kat güzel olur. O yüzden çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz da çok güzel. Sararken de çekiyorum ben.
Evet. Evet. Hamurlarımızı hazırladım. Şimdi tepsiye koyacağım. Buzdolabına bırakacağım. 20 dakika bir orada yine dinlenecek. Daha sonra şekil verip malzemesini arasına koyup 180 derece ısıtılmış fırına alt üst ayarda yerleştireceğiz. Şimdi buna ben poşet geçireceğim yine. Dolaba koyacağım arkadaşlar. Dolapta 20 dakika beklettim ve şimdi çıkarttım. Fırınımı da açıyorum. 180 derece alt üst ayarda pişireceğiz. Peynirimiz ve yumurta sarımız. Ortasından kesiyoruz. Böyle yapıp peynirini koyup kapatacağız. İstediğinizi koyabilirsiniz arasına. İster kaşar peyniri, isterseniz peynir. Nasıl yapmak istiyorsanız iç malzemesini ona göre yapabilirsiniz. İsterseniz boş yapın.
Ben süzme peynirle beyaz peyniri karıştırdım. Hazırladım. Şimdi yumurtalarını süreceğim. Fırınımızı açmıştık zaten. 180 derece alt üst ayarında. Sığsın diye böyle yaptım. İki tanesini de boş simit şeklinde yaptım. Şimdi yumurtalarını süreceğim ben. Ondan sonra fırına. Üzerine böyle ben şekil veriyorum. İsterseniz üzerine susam, çörek otu da atabilirsiniz. Evet. Şimdi ben midye poğaçalarımızı fırına veriyorum. Midye poğaçalarımız pişti. Fırından çıkarttım. Biraz böyle tepsimizde dinlendirelim. Gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel kabardı. Biraz böyle dinlensin. Sıcaklığı çıkınca ben üstüne el bezi örteceğim. Biraz öyle kendi haline bırakacağım. Kanalımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar.